Herkese merhabalar. Ben Seçil Tezsezen, psikoterapist, eğitimci ve çocuk kitabı yazarıyım. Kitabımın Duygusu Ne serisinde çocuk kitaplarının bizde uyandırdığı duygular üzerinden nasıl etkileşime girebiliriz, hangi duyguları ön plana çıkarıyor bu kitaplar, bunları konuşuyorum. Şimdi bugün de sizlerle ikinci kitabım Seni Gidi Seni Canavarı'nın duygularını konuşmak istiyorum. Şimdi Seni Gidi Seni Canavarı hakkında belki okuyanlarınız vardır. Web sitemde uzunca bir yazıya yer vermiştim. Yani bu kitapla neler yapabilirsiniz? Bu kitabın psikoloji ve felsefesi ne? Çünkü tüm kitaplar aslında bir ruhla yazılıyor, değil mi? Bir niyetle yazılıyor ve okuyucusuna o niyetin geçmesini arzu ediyor. Elbette ki bu kitapta da öyle bir niyet vardı. Ve bu kitabın duygusu ne diye baktığımızda bu kitabın duygusunun güven, cesaret ve sevgi olduğundan söz etmek mümkün. Elbette ki aralarda başka duygularımız var ama hakim olduğu şeyi ben söylemek istiyorum burada. Şimdi nasıl? Bu kitapta benim özellikle öne çıkarmak istediğim şey ise anne ve çocuk arasındaki ilişkiydi. Yani bu kitap sanki evet Seni Gidi Seni Canavarı karakterimiz tek bir kişi gibi görünüyor ama aslında öyle değil. Burada bir ilişki söz konusu. Anne ile çocuk arasındaki bu ilişki güvenli bağlanmaya bizi götüren, orayı destekleyen bir ilişki. Dolayısıyla hem ebeveyn ilişkisinde bir rol model olması açısından bu kitabı yazmıştım. Hem de bir ilişki dansını nasıl gözlemliyoruz böyle bir şeyde ve kaygılı bağlanmayla güvenli bağlanma arasındaki o ince çizgiyi nasıl ayırıyoruz? Birazcık bunu da anlatmak istedim. Seni Gidi Seni Canavarı'na baktığımızda burada yanıt verebilir bir anne görüyoruz. Yani bu ne demek? Güvenli bağlanmada çocuğun ihtiyaçlarına yanıt verebilir olmak çok önemli. Fakat bu şu demek değil. Çocuğum gak dedi, ağzına ekmek vereyim, guk dedi, ağzına su vereyim gibi bir şey değil. Şimdi biz onu o hale getirdiğimiz zaman o zaman kaygılı bağlanmaya doğru evrilmiş oluyor. Ya da çocuğun sürekli bize ihtiyaç duyabileceği inancıyla hareket ettiğimiz ve bir pervane gibi onun etrafında olduğumuz zaman onun diğer ihtiyaçlarını, örneğin suyu istemekle ilgili kendini ifade etme, bir dil geliştirme, kendine ait dili oluşturma, destek veya işte bir kendine ait bir oyun kuracak, değil mi? Bağımsızlık, özerklik gibi, kişisel alan gibi ihtiyaçlarını görmezden gelen bir tavır içinde olabiliyoruz yanıt verebilirlik uğruna. Şimdi buradaki yanıt verebilirliği aslında netleştirmemiz gerekiyor. Yani biz her şeyiyle onun yanında olmaktan, tüm ihtiyaçlarını karşılamak gibi bir şeyden bahsediyorsak aslında orada kaygı odaklı bir hareket sistemi olabilir. Buna dikkat etmek lazım. O yüzden şimdi Seni Gidi Seni Canavarı'nda ne var? Bu hikayeye baktığımızda bir tane canavarımız var mesela. Bakın burada Yüzü de kapatılmış ki çünkü gizemli de bir hikaye bu. Ve bu hikayede evin tüm odalarından bazı eşyaları böyle alan ve kendi oyununu kendine ait bir alanda kuran bir çocuk var. Ve bu çocuğu elbette ki annesi fark etmiyor mu? Tabii ki fark ediyor ama görüyor ki bu çocuk bir gizem yaratarak bunu yapmaya çalışıyor ve yaratıcı da bir oyun kuruyor. Yani aslında nesneleri kullanarak oyununu kurmaya çalışıyor. Annenin yaptığı şey bu esnada onu desteklemek ama böyle yeterli miktarda desteklemek. Ne yapıyor mesela? İşi biraz daha pekiştiriyor. Diyor ki örneğin bir tanesini okuyalım mesela. Sonra banyodan bir ses geldi. Anne dikkat kesildi. Mutfaktan banyoya geçti. Banyoda sessizlik hakimdi. Fakat taraklar yerlerinde değildi. Ah dedi, seni gidi seni. Şimdi bakın burada ne görüyoruz? Çocuğun yaptığı şey aslında destekleniyor. Çocuğun yapmaya çalıştığı şey de evdeki farklı nesneleri özgürce kullanarak kendi özgür oyununu kurmak. Bu çok değerli. Anne ne yapıyor bu esnada? Anne put gibi beklemiyor. Anneyi de aralarda kendi kitabını okurken görüyoruz mesela. İşte sonra çocukla ilgili, yani bir tarafı bir kulağı çocukta ama bir kulağı da kendinde. İki tarafın ihtiyaçlarının da karşılanmasının önemli olduğunu aslında orada fark ediyoruz. Çocuğunuzla da bu Seni Gidi Seni Canavarı oyunu diyorum ben buna. Mesela kitabı okuduktan sonra Seni Gidi Seni Canavarı oyununa onu davet edebilirsiniz. Sonrasında da zaten çocuğun sevdiği bir şeyle anne ve çocuğun buluşma anı da var. Dilerseniz siz de buraya sevdiği şeyleri ekleyebilirsiniz. Ama eminim ki çocuk, hadi sen bir Seni Gidi Seni Canavarı ol. Ben de buradaki anne galiba kitap okumayı seviyor. Ben de örgü örmeyi seviyorum. Ben de örgümü öreyim bir yandan gibi bir Seni Gidi Seni Canavarı oyunu başlatmaya onu teşvik edebilirsiniz. Ve yavaş yavaş çocuk orada bağımsızlığını, özerkliğini aslında desteklemiş olacak. Şimdi onun haricinde bu kitapta benim önerdiğim birkaç şey daha var. Şimdi Seni Gidi Seni Canavarı'na baktığımızda ne yapıyor? Aslında oyuncaklar değil meselesi, evin eşyalarını yaratıcı bir oyuna dönüştürüyor. Halının bir kıyısını liman yapmış, çamaşır sepetini gemiye dönüştürmüş. Orada bir sürü başka şeyler var yani. Dolayısıyla mesela şunu öneriyorum. Diyorum ki çocuğunuz hep oyuncakla mı oynamak istiyor? Yani yaratıcılığını biraz düşük mü gözlemliyorsunuz? O zaman alın bir çuvala mesela oyuncak harici şeyler doldurun. Bunu evde de yapabilirsiniz, doğada da yapabilirsiniz. Ve deyin ki hadi bakalım Seni Gidi Seni Canavarı oyunu kuralım. Şimdi bu oyunda o zaman ne var artık? Örneğin çuvalın içerisinden bir kalem çıktı. Ama artık bu oyunun bir kuralı var.
Kural şu, onlara atfedilmiş görevlerin dışında kullanmak. Yani oyunda bunu bir kalem olarak kullanamam. Oyunda bunu bir insan olarak kullanabilirim. Şapka takmayı çok seven, şapkasız gezmeyen bir insan olarak kullanabilirim. Oyunda bunu bir su borusu olarak kullanabilirim. Oyunda bunu bir belki, değil mi, ışın kılıcı olarak kullanabilirim. Yani birçok şey olarak kullanabilirim. Oyunda bunu bir hamile kadın olarak kullanabilirim. Doğum yapabilir, değil mi? Bebeğini büyütebilir. Bunun gibi yani aslında yaratıcı oyuna teşvikten bahsediyoruz. Çünkü çocuklarımız şu anda her şeyin, her oyuncağın en küçük versiyonları bile yapıldığı için ne yapıyoruz onları? Yaratıcı oyundan mahrum bırakıyoruz çok fazla oyuncağa maruz bırakarak. Onun haricinde çocukların motor becerileri de gelişmiyor mesela yaratıcı oyun eksikliğinden dolayı. Neden? İşte bir malzemeyle hayalindeki şeyi dönüştürmek için eliyle bir miktar onunla uğraşması lazım. Mesela biz küçükken işte dışarıdaki o böyle sarı çamurlardan işte sepet yapardık, minicik yumurtalar yapardık. Ertesi gün sulu boyayla onları boyardık, kuruturduk. Sonra oyunumuza onları dahil ederdik vesaire. Yani yoktu ya da doğada bir keşfe çıkardık. Yani gerçekten sokağa atılmış bir şey vardır, bir çöp torbasındaki bir nesne olabilir, bir torba olabilir. Bunları toplardık ve hakikaten onlarla bir oyun kurardık. Dolayısıyla bu da bizim yaratıcı yönümüzü çokça desteklerdi. O yüzden Seni Gidi Seni Canavarı oyununa davet böyle bir şey. Oyunun tek kuralı var ve bunu da birçok çocuk anlayabilir ve bunu bir deneyebilirsiniz. Haricinde bunu sınıflarda da bu şekilde yapabilirsiniz. Yani kitabı okuduktan sonra bir Seni Gidi Seni Canavarı oyunu kurabilirsiniz ama doğadan belki çıkıp getirip bulduklarınızla ya da işte herkesin o gün bir sorumluluk verirsiniz. Herkes evinden bir nesne getirir ve ertesi gün sınıf oyununu sadece o nesneleri başka bir şeye dönüştürerek kurarsınız ve yaratıcı oyunu desteklemiş olursunuz. Diğer yandan Seni Gidi Seni Canavarı'yla mesela şöyle bir şey de yapabilirsiniz. İşte ben bir Seni Gidi Seni Canavarıyım ve şimdi bu bir kalem değil, bu bir işte lamba gibi. Şimdi böyle evin içinde de yine yaratıcılığı bu şekilde destekleyen bir oyun da kurabilirsiniz. Onun haricinde bir de yaptığımız çok güzel tasarım etkinliğimiz var. Sevgili Zeynep Hakgüder Yılmaz çizdi Seni Gidi Seni Canavarı'nın resimlerini ve biz böyle bir araya geldiğimizde çocuklarla şunu yapıyoruz. Onlara böyle craft çantalar var. Craft çantaları veriyoruz ve bir Seni Gidi Seni Canavarı yaratıyorlar. Daha sonra işte giyiyorlar ve gözlerinin hizalarından oraları çıkarttığımızda, kesip çıkarttığımızda bir Seni Gidi Seni Canavarı kostümüne dönüşüyor ve bununla da çocuklar çok eğleniyorlar. Dolayısıyla işte hani kendi Canavarlarının nasıl olduğunu kendilerinin resmetmeleri, canavar kavramına bu şekilde tatlı bir yerden maruz kalmak. Çünkü onun kendisi canavar denen, canavar korkusuyla aslında baş etmede de çok önemli oluyor. Bu kitabı okuduktan sonra şu yorumu çok aldım. Bu kitabı okuduktan sonra çocuğum işte canavar kavramına karşı daha aslında rahat oldu. Korkardı canavarlardan ama nedense biraz daha rahatladı. Neden? Çünkü onun kontrolünde. Yani canavar dediğimiz şey bizim kontrolümüzün dışında. Hayal kurarken bile yani canavar hayalini kurmaktan kendimi alıkoyamıyorum. Yani öylesine geliyor ki çünkü hayal gücümüz bizim durdurabileceğimiz bir şey olmayabiliyor. O yüzden çocuklar canavar fikrinden, hayalinden, imgesinden oldukça korkabiliyorlar. Ama buradaki canavar kavramı onların kendisi olduğu için ne yapıyorlar? Onların kontrolünde ve böyle bir şeyi de kontrol duygusunu getirdiği için de bir rahatlama sağlıyor onlara. Evet, Seni Gidi Seni Canavarı kitabı bu şekilde. Dilerim birçok çocuğa ulaşsın. Dilerim birçok ebeveynin çocuğuyla o güvenli bağlanmasını desteklesin. Yaratıcı oyunlarımızı desteklesin çok isterim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve faydalanacağını düşündüğünüz kişilerle de paylaşmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.